Selam dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün yine E T S'deyiz. Sivas'a doğru gideceğiz. Bir iş aldım. Yolcularımızı alacağız. Sivas'tan, şey Çorum'dan, Çorum'dayız. Şöyle vakit kaybetmeden yağmur eşliğinde, zaten varırken e, büyük ihtimal karanlık olur. Saatimiz dördü gösteriyor. Hangi perona yanaşacaktık? Bir saniye. Oh, sondaki. Peki biz orayı nasıl yanaşacağız? Acaba manevramız kurtarır mı? Çok fazla uzun değil ama yolculuğumuz. Yine de şöyle yanaşabilirsek. Eyvah, yine geri geleceğiz. Geçtik. Heh, geldik. Hemen T'ye basalım. Yolcularımızı alalım. Buyurun, buyurun, buyurun. Bagajlarımızı da yerleştirdik. Kapılar kapansın. Şöyle bir kapı animasyonunu da göstereyim. Yolculuğumuz başlasın o zaman. Çok fazla iş çıkmadı. Yani iş alım kısmında Sivas, Yozgat, Çorum çıkıyor tekrar. Çok fazla bir seçenek yok. Zamanla gelecektir ama. Şöyle sola bakayım. Gelen var. Ama şundan sonra atlayabilirim. yüz seksen iki kilometrelik bir yolumuz var. A S T A S T gideceğiz yine. Zaten havada yağışlı. Otobüsün şu düşük hızda, yüksek viteste, düşük devirde kullanırken ki verdiği ses çok hoşuma gidiyor. Şu boğurtu var ya. Yani şu otobüsün de modu zaten tanıtmıştım. Gerçekten yapanın ellerine kollarına sağlık. Motor devrine kadar öyle bir güzel ayarlamış ki biz buradan sağa döneceğiz bu arada. Yani hakikaten normal hayatta da bir otobüse bindiğinde o rampada falan çekmiyor ya. Veya yüksek viteste kalkış yapıyorlar bazen. O boğurtu, bas tonlu otobüsün sesi geliyor. Yüksek devirdeki sesi de güzel, düşük devirdeki sesi de güzel.
Hava yağışlı. Şöyle farlarımızı da açalım. Bakın gene boğuldu. Çok fazla basmıyorum. Devri düşürüyorum. Tabii kulaklıklara yansıyor. Siz de sesi açarsanız size de yansır büyük ihtimal. Bakalım yolculuğumuzda bizleri neler bekliyor. Zaten eğer ki bu videoyu izliyorsan sen de bir E T S'cisindir. Bu videolara meraklısındır. Yolda neler olacağını bilemeyiz. Şu arada şey bu arada şuradan bir yakıt alalım ya. Doldur bakalım. Kaç litre alacak? iki yüz seksen bir litre aldı. Bugün tam bir otobüsçü gibi kullanıyorum otobüsü. Otobüs kaptanı gibi. Yani biliyorsunuz ki ağır, biraz ağır hareket ediyorlar. İşte ne bileyim, vitesi erken değiştiriyorlar az yaksın diye. Hele ki son zamlardan sonra hiç binmedim. Şimdi daha da ekonomik kullanmaya çalışıyorlardır da otobüs bu. Ne kadar ekonomik kullanacaksın ki? Ne kadar düşürebileceksin? En fazla beş altı litre falan fark ediyordur diye düşünüyorum. Çünkü otuz altı otuz sekiz litre yakıyor bu alet ya. Tabi modeline, markasına göre de değişiklik gösteriyor olabilir. Ama yeni Travego'nun bu kadar yaktığını biliyorum. Eyvah, çekmeyecek. Hayt sesine kurban be. O bir TRAVEGO. Çok güzel yapmış ya modu yapan. Helal olsun vallahi.
Tabi Türkiye haritasında es geçmeyelim. Şu an OYUNCUYUSBIS Mods ekibinin yaptığı modda oynuyorum. Ve bu yolcu taşıma, otogara girme, çıkma, alma vesaire onlara borçluyuz. Tekrar teşekkürlerimi gönderiyorum buradan kendilerine. Bir rampa çıktık. Şu anda da inişini mi gerçekleştiriyoruz? Bu yağmur fena bastı. Şu an sis, pus da çöktü. Hepsi beraber. İleriyi göremiyoruz. Şimşek falan çakıyor. Hava olayları müthiş. Stop etti. Frene basmadan, şey, retarder'ı kapatmadan fren attım. Bir de viteste. otuz dört plaka görüyorum. Sağımda bir tane İstanbullu, yirmi iki plaka Edirne'li bir arkadaşımız var. Tabii ki de yapay zeka ama yine de bu bahsettiğim yerlere bol bol selam gönderiyorum. Biz de buradan sola döneceğiz ama şu birden fren atmanız yok mu? Oo. Teşekkürler, teşekkürler. Yol verdi bana ama acaba solundan gelen var mı? Var bak. Neyse sen geç de ben bir yolu göreyim ya. İyilik yapacağım derken şundan sonra atlayabiliriz. Sağa da bakalım. Yol veriyor. Çok teşekkürler. Stop etti araba. Kalkamadım fark ettiyseniz ama iyi ki de kalkamamışız. Sarı taksi geçirecekti yoksa. Ya cam açık gibi şu araba sesleri içeri bu kadar vurmasa on numara olacak ama. İşte bu rampada bayılmasını bekliyordum. İyi ki de öyle oldu. Çekmeme yapmaz ama böyle bayılacak. Gerçekte de oluyor çünkü bu. Bir oyun gerçeğe ne kadar yakınsa o kadar keyifli oluyor ve zevk veriyor.
Tabii ben de gerçek hayattaki sürüş deneyimi size yaşatmaya çalışıyorum. O yüzden diyorum kaza yapmamaya aman oyun canım deyip geçmeyin. Ne olacak demeyin. Oyunu dediğim gibi her zaman da bahsediyorum. G T A'ya çevirdikten sonra pek bir anlamı kalmıyor. G T A oynayalım o zaman. Ya bu simülasyon oyunu. Gerçekteki gibi oynayabilmeliyiz. Tamam, çok dikkat etmiyoruz ışığa falan ama gittiğimiz yere göre iş alıyoruz. Ya mesela Çorum'a gelmiştik. Şey, Tokat'a gelmiştik. Bu arada daha demin de Çorum dedim ama Tokat'taydık. Tokat'tan çıktık. Tokat-Sivas arası yapıyoruz ama zaten kendi araları gerçekte yüz beş kilometre, yüz seksen iki kilometre geldik bakın. Ee, diyelim ki Tokat'tayız. Tokat'tayken iş aldığımız yerler kısıtlı. Mesela işte nereye veriyor? Sivas'a verdi, Yozgat'a verdi. Tekrar geldiğimiz yöne Çorum'a verdi, bir de Amasya'ya verdi. Başka yer çıkmadı. Saati değiştirip de baktım. Gene olmadı. Ama şimdi Sivas'a gidince bir Erzincan'a, oradan da Trabzon'a vesaire alabileceğiz. Yağmurumuz da bitti. Şu şekilde kapatalım sileceğimizi. Oradan zaten devam ederiz. Artık neresi çıkarsa. Şöyle doksan doksan gidelim aheste aheste, değil mi? Kalıntıları temizliyorum. Ayağımı nasıl ayarladıysam tam doksan ya, geçmiyor. Ne azalıyor ne çoğalıyor. seksen dokuz oldu. Sivas. Sivas'a giriş yapmış bulunuyoruz. Buradan Sivas'taki tüm dostlarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize selam gönderiyorum. Şu retarder zevkini güzelce ne yaşatayım size ya. Şöyle vitesimizi bir boşa atalım. Yaklaşırken fren eşliğinde bir çekelim de şu yavaş yavaş kısılma sesini bir duyalım güzelce.
Umarım olmuştur. Pek olmadı ama. Kardeş burada yol mu verilir ya? Tam döneceğim. Ağza gelip de durman yani. Tamam sağ ol ama ben de yapay zeka ile konuşuyorum ya. Ya öyle görmeliyiz zaten. Biliyoruz zaten yapay zeka olduğunu. Salak değiliz ama e, ciddiye almadıktan sonra da oyunu ne bileyim. Tamam çok da ciddiye almıyorum. Işıklarda at-, atlıyoruz falan filan ama olsun. Bir nebze. Sizi de sıkmamak adına. Ve otogar sağ. Ya beni kırmızıya yakalattın ya. Gel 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 biraz daha. Hoppa tamam göründü. Şu an biraz yolu aydınlatsa iyiydi farlar ama. Wow. Otogar güzel. Bak burayı beğendim. İnşallah perona da yanaşırız artık bu sefer ya. Değil mi? Haydi açıl susam açıl. üç euro giriş ücreti ödendi. Normalde çıkarken alması gerekmiyor mu ya? Evet, perona yanaşacağız. Oo, şu girişteki tümsek çukur detayı güzeldi. Şöyle yanaşalım aheste aheste. Mükemmel ya. T'ye basalım. Bavullar indi. Sonuçları hemen göster. Devam et. Sür. Hey koçum be. Güzel değil mi ha? Kapılarımız açık kalsın. Kontağımızı kapatalım. El frenini çekelim. Evet, buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Hala abone olmadan kullanıcılar için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar abone olursanız ve bildirimleri tümü olarak işaretlerseniz benim yüklediğim her videoda veya başka bir oyun gelebilir. Başka bir oyunda E T S'yi sevmiyor olabilirsiniz.
Başka oyun seviyor olabilirsiniz vesaire vesaire. Başka bir simülasyon seviyor olabilirsiniz. Onları da çekebilirim ama onların geldiği zaman bildirim almanız için abone olmalı, takip etmeli yani ve bildirimleri tümü olarak seçmeniz lazım ki ben videoyu yükleyince size bildirim gelsin. Zaten desteğinize de ihtiyacım var. Bunu açıkça da söylüyorum. Lütfen abone olmadan izliyorsanız bir abone ola tıklayıverin be. Videomu da beğendiyseniz beğene de tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.